Emeklinin durumu yani şu anda orada da mesela belirsizlikler var. Emeklilerle de ilgili iki tane durum var bakın. Bir tanesi işçi emeklileri enflasyon kadar olacak yüzde 25-26 her ne çıkarsa. Ama memur emeklileri ve memurların alacağı en şey e, zam yüzde 21-22 civarında kalacak. Çünkü toplu sözleşme yapılırken biliyorsunuz memur sen masadan kalkmıştı. Ee, hakem heyeti de bir zam de dedi ki %10 size yeter. Zaten enflasyon düşürecek Merkez Bankası merak etmeyin. İkinci yerde size %10'luk bir enflasyon yeter. Şey, zam yeter. Ocak'ta da %15 almıştınız. Dolayısıyla 21 gibi bir şey hiçbir Bu arada 10 bin lira ola biliyorsunuz taban incilete yapıldığı için zamlar. Doğru. 10 bin liraların artırılıp artırılmayacağı yani herkesin şu anda 10 bin lira alan bütün emeklilere zam geleceği anlamına gelmiyor. Orada da bir e, durum yaşarsak şaşırmayalım. Yani asgari ücrete belirmiyor. Emeklilerinde bir bölümü şu anda diyelim ki 4 milyon kişiye 10 bin lira civarında maaş alıyor. Bunlar da işte 9 bin lira olup da 10 bin lira olanlar yüzde %20 civarında diye bakarsak demek ki 10 bin lirayı geçecek. Onlar onlara bir 700-800 lira zam gelebilecek. E, 8 bin lira olanlara belki hiç zam gelmeyecek. Şu anda 7 bin olanların tavan ayda zam yenmeyebilecek. Dolayısıyla o 10.000 liranın da enflasyon oranında artacağını düşünmek su şartlarda uygulanan hani sıkı para politikası sıkı maliye politikası bir ifade ediyor aslında yine politikalarının birer benzeri hı hı. Ee, buradan baktığınız zaman bunu görmeyeceksiniz ee, tasarruf tasarruf yani tasarruf diyoruz ama işte çalışanlar üzerinden bir tasarrufun çok mantığı var mı bilmiyorum yani e, piyasada durgunluk yaşayacağız. E, öyle bir şey ki aslında dönüp dolaşıyor. Geri, gene gelip e, çalışanları vuracak çünkü çalışanlar e, piyasa pazar çarşıya pazar'a çıkamayınca, alışveriş yapamayınca e, ister istemez işletmeler üretimlerini kısacak. Üretimlerini kısan işletmelerden işletmeler aynı zamanda eleman çıkarmak zorunda kalacaklar. Bu beraberinde işsizlik, ağaçlık, yoksulluk. Bakın bir acayip bir kısır döngüden bahsediyoruz. Bu kolay mıdır acaba? 3 yıl bunu sürdürmek mümkün olabilir mi? Şatafattan vazgeçebilecek miyiz biz bunları yaparken? Topyekun bir ülke olarak tamamen herkesi kapsayan bir tasarruf mu? Birinciyle mi biz bunu e, yürüteceğiz? Yoksa birileri e, gene daha da yoksullaşırken birileri daha da zenginleşiyor mu olacak? Açıkçası bu konuda çok fazla soru işaretimiz var ee, inancımız çok fazla güçlü değil önce toplumsal olarak buna inancı inancımızı bu anlamda geliştirmemiz lazım yani herkesi bu, bu noktaya çekmemiz lazım mesela şunu yapabiliyor muyuz devleti yönetenler şunu söylüyor diyorlar: mı kardeşim ben e, bir yıl boyunca bu yıl boyunca madem tasarrufa başlıyoruz asgari ücretin indiriyorum kendi maaşımı diyebiliyor mu? Bu en tepeden başlayarak en aşağıya kadar söylüyorum. Asgari ücret. İçine bilir ücret mi? Peki her biz bu yıl hepimiz evimizi taşın altına koyuyoruz. Bunu yapıyoruz. İşe gidip gelirken makam arabacın arabasını kullanmayacağım. Tıpkı asgari ücretini yaptığı gibi otobüse dolmuşa para ödeyerek gidip, gidip geleceğim diyebilecek mi? Bunu diyebilirlerse eğer sadece bir yıl geçtim bir yıl bir ay bunu uyguladıklarında toplum der ki Aa, evet biz ciddi anlamda bu işi galiba yapacağız. Hep beraber bunu yapın. Ama böyle bir şey ben düşünmüyorum. Şu ana kadar da böyle bir şey yapılmış değil. Ee, enflasyonu düşüremeyen ve düşünmek için ne kadar mücadele ver, verilirse verilsin. Yani bu konuda başarılı olup öyle yani Merkez Bankası para politikası kurulu üyeleri e, asgari ücretin bu zamlanmamasını istiyorlar. E, asgari ücret kadar biz bir ay maaş alacağız, 5 ay maaş alacağız ve onlar gibi yaşayacağız bunu biliyoruz çünkü yaşanabilir diyebilirler mi? Bunu gördüğümüzde toplum doğal olarak e, hemen buna ayak uyduracaktır. Aynı şekilde milletvekilleri de. Bakın ortalama milletvekiline ödediğiniz bizden e, aylık bu so bir, 4 ay boyunca söylüyorum. Aylık ortalama 160 bin lira ödemişiz. Bunların bir bölümü emekli bir bölümü çalışan. 140 bin lira emekli aydı ama emekliler de 97 bin alıyorlar. Ortalaması 160 bine gelmiş. Her ay 160 bin lira almak başka bir şeydir. Her ay 17 bin lira almak bambaşka bir şeydir. O yüzden hani toplumu e, bu bu alanla kanalize edecekse öncelikle inandırıcı olmak gerekiyor. Yoksa yani büyük arabalardan oteller falan e, bilmiyorum yani tasarruf diye ifade edilen açıklanan bölümlerde biraz önce hani siz de saydınız zaten bir e, çok sayıda tasarruf alanı var ve bir sürü sizin de dikkat çektiğiniz gibi gereksiz harcamalar yapılmayacak gibi ifadeler e, gerçekten içler acısı. Gereksiz harcamalar yapılıyorsa bu zaten suçtur. Sayıştay bunu yakalar veya kendi müfettişlerimiz vardır kurum iç denetim. Bunları yakalar ve gerekli cezayı verir. Ya yani bunu genelgeye yazılması kadar e, du, acı bir durum olabilir mi? Zorunlu mu? Bu bir, olmamış bir anlamda kabul edilmeyecek gibi ifadeler de var. Ya zorunlu değil. Zaten daha önce niye alınmış ki sorusunu beraberinde getiriyor. Evet. evet. Yani biz bu kadar şatapata çok önem vermiş. Yani ülkemizi böyle sanki e, petrol zengini bir ülkelerin böyle olağanüstü harcamaları ve olağanüstü diks e, gösterişli binaları falan gittiğimize görüyoruz yurt dışına. <laughs> ee, şimdi bizde birileri yani acayip GİKS binalarında kamu, kamu kurumları büyük binalarda duruyor ama o binalar kiralık. Bakın inanılmaz bir şey yamar ve yüksek kiralar bunlar. Çok yüksek kiralar. Ee, ve birilerine bir şekilde binalar yaptırılıyor. O yaptırılan binalara e, kurumlar oraya Kiracı olarak gönderiliyor. Şimdi bunların sözleşmesi bitince devam etmeyecek. Allah aşkına yani e, Aile Bakanlığı yıllardır kirada oturuyor. Yani bunu görmüyor musunuz? Kendi yeri o var, bu yurdu var. Bakın BDDK Ankara'da e, kendi binasını yapacaktı. Kiradan kurtulması için yıllarca yazdık. BDDK'nın ilk kurulduğu günden itibaren. Bu Gökgelen'de e, nasıl olur da bu kadar parayı seçersiniz diye haberler yaptık. Bu hükümet öncesindeydi. Bu hükümet geldi İstanbul'a taşıdı kiraya götürdü, burada kendi yerini, kendi binasını yapacağı yeri de başka bir yere verdi. Yani bu anlayışla mümkün. Yani doğru bir şekilde kurgusunu yaparsınız, gerçekten içten olursunuz. Ee, kamu malını harcamak kolay değildir. Kamu malını harcamak böyle hassasiyet ister. Ee, öyle hani ben rahat harcayayım ama başkaları tasarruf yapsınlar da olmaz. Bu tasarruf konusunda bir e, konuya da dikkat çekmek istiyorum. Özellikle ben belediyelerin, e, bakın belediyeleri bu konunun tasarıfla ilgili olarak özellikle belediyelere çok zor zorluğunda bırakılacağını düşünüyorum. Çünkü belediyelerin büyük bölümü biliyorsun malipet partilerinin eline geçti. Evet. İttirarın yönetiminde çok az belediye var. E, şimdi bu be, fark etmez o belediyeler, yani bu özellikle malipetteki belediyelerde. Diyor ki işte bu belediyelerle ilgili harcamalar konusunda çevrede şehircilik bakanlığından gerekme izinler alınır. O kontrol eden. Şimdi izin diye gittiğinde iki tane belediye başkanı izin diye geldiğinde düşünün. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na birisi AK Partili olsun, birisi CHP'li olsun, birisi işte İyi Partili olsun neyse. hangisinin izni alıp birer yüzde o odadan çıkacağını tahmin ediyoruz az. Üç aşağı bir şıkara. Ee, şimdi Belediyecilik yapabilmek için toplumun çok ciddi anlamda ihtiyacı var. Çocuk kreşlerine ihtiyacımız var değil mi? Yaşlı bakım evlerine ihtiyacımız var. Bunları devletin yapması lazım. Şimdi yet bir belediye el değiştirmiş, Bugüne kadar yapılmayan çocuk kreş kreşleri, yaşlı bakım evlerini yapmak istiyor diyelim ki belediye. Yapamaz. Bugün yapamaz. 3 yıl boyunca yapamaz. 3. yılın sonunda seçime gidilirken de derler ki kardeşim yapmadınız. Bakın belediyeler çalışmıyor demlebiliyor. O yüzden bu 3 yıllık süreç ile Selim'e ilerim ele seçimden sonra tamamen sonra adam bir sene, 10 bir sene. Zaten o marjı öyle sene ayarlamışlar. O, o, sene yapacaklar. Orada hiç sıkıntı yok. O yüzden ben hani e tasarruf tedbirlerini yıllardır e genelgelerini okuruz, yazarız. Gene aynı şekilde fotokopiyle çoğaltılmış gibi ya da işte e, yapıştır şeklinde aynısını görüyorum. Değişen hiçbir şey yok. Öbürlerine uygulayın. Madem hani tasarruf genelgesi diyorsunuz. Öbürünü bugüne kadar çıkarılmış genelgelere uygulayın. Bu kadar basit. Peki. Veya ona da geçtim. Yani sadece ve sadece kamu malını harcaya, harcama hassasiyetini sevgileyin. Hiç genelgeye gerek yok. İkinci sorusu Iıı, i̇zleyiciler en şuponu soruyorlar. Hali de. En meşhur kurumumuz. 5-6 bakanlığı geride bırakır. Ek ödenek deyince ilk sıralardadır. Iıı, bir etsiz yemek yenilmediği ortaya çıktı. Öğle yemeği listesi hakikaten dikkat çekici. İki et meşhur o marka, büyük marka araçlarına iade edeceklerini açıklamışlar. Tasarruf politikası gereğince. Sami Bey demiş ki koca yürekler hareketi gibi mübarek. Umudumuz attı demiş nükteden bir yorumda bulunmuş. Bir final yorumu da ondan icaydi Merduansız da Valla yani öyle bir şey ki bu e, de Zeyhan'ın haberiydi bugün bizde de manşet Çok güzel bir haber gerçekten. E, ya etsiz men 700 Dün tabi gördük e, gazetede yayınlanmadı ancak ge, gerçek mi diye epeyce bir baktım. şimdi ıspanak dahil her şey etli. Etsiz orada herhangi bir yiyecek göremezsiniz. Yani ana menüye baktığınızda yerler de zaten destekli. Şimdi böyle bir e, sofaya evlerde kurabilmek çok kolay değil artık. Yani üç, bir defa dört çeşit yemek olacak, 3-4 çeşit yemeğiniz olacak ve bunların içerisinde et olacak. Mümkün değil. Yani et alamazsınız. Şu anda et hani milyonlara yaklaşmış değer olarak hani bin, bin liraya, kilosu bin liraya et olur mu? Şu anda bin liranın üzerine çıkan etler bile olsun. Ya yani bu insanlar nasıl gidecek? Kıymayı nasıl alacak? Bu insanlar da onun içerisine katacak ıspanağı alabilirse e, kıymayı alacak içine koyacak ama e, bence ancak ıspanağı almış olmakla bile kendisini şanslı hisseden çok sayıda milyonlarca ailemiz var. E, artık onlar da bu menüye bence çok fazla bakmasınlar belki ya da hayal kurmak üzere bakabilirler onun dışında gerçekten işler acısı bir tablo görüyor, gösteriyorsunuz şu anda.